Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bütün popitlerimi göstereceğim. Birinci olarak en kötü popitimden başlıyorum. Birinci popitim bu arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ikinci popitime geçiyorum. Arkadaşlar, ikinci popitim de bu. Arkadaşlar, şimdi üçüncü popitime geçiyorum. Arkadaşlar, şimdi dördüncü popitime geçiyorum. Arkadaşlar, dördüncü popitime geçtim. Bu biraz küçük. Arkadaşlar, görüşürüz. Size bütün popitlerimi gösterdim.